Arkadaşlar ben az önce boşu boşuna boşu boşuna konuşmuşum. 2 saattir kendi kendime konuşuyormuşum. Bakın. Oh ya, kırmızı ışık bir yan ya, bir sürü araba sesi. Herhalde sesim sinek vızıltısı gibi. Çünkü buluyorum. Araba sesinden. Bir sürü araba var. Aha, çaydanlık. Abi fırını açtığımda niye bana geliyor lan? Ben hiç bunu anlamıyorum zaten. Fırını bir açıyorum, bir anda kendime geliyor ya. Arkadaşlar kanalıma gideyim şimdi. Abonem ya kesin şu videom acayip tuttu.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel.
Adam
Bir yanda yaşanan o güzel.
10 dakika önce bir tane video atmışım. Bakın, eğer 168 olursam bana haberdar edin. Yarışmadayız. 200 abone olacağım. Oley. Sizleri çok çok seviyorum. Bakın videoma. Arkadaşlar az önceki emekli videomu kaydetmedim. Hani gelsene buraya Sarzari. Bakın şu uzun videolarımı izleyin. Güzel güzel videolar çekiyorum. Bu satılık binamız. Bu çocuğun anlaması gıt ya. Şu videolara da bakın. Bakın. Hep videolarımı hep benden çalıyor var ya. Bak.
Senin ben götür.
Bak bu videonun tıpa tıpa aynısını yapmış bak. Mesela benim videom.
Anne ya ben
Mesela bak videom benim. Bak videom şu Çince yazılar var diye benden çalmış ya.
Niye çal şunları? Bak mesela.
Zor günde kaçandan olmaz
Vallahi ya. Eğer Eren bu videoyu izliyorsan vallahi seninle küserim ya. Vallahi bu ne ya?
Kardeş.
Ya bu ne mesela?
Arkadaşlar
Bir tane videosunu atmış. Bir daha da izlenmemiş. Mesela bu saatten bana. Eren boşuna emek verme bence.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Boşuna bence sen emek verme. Sen özür dilerim ama yapamıyorsun. Kuzeniniz ama. Hocam şu canlı yayınlarıma girin ya, girin girin. Hadi. Hep birlikte Migros'a gidiyoruz. Yani Migros. Hadi. Bir tane şarap, bir tane Monty, bir tane viski, bir tane şarap, bir tane Efes. Hay bir tane bira. Adam YouTuber'muş lan motorcu. Hadi. 100 al, ben gelene kadar 200 alalım lütfen hadi. Hadi. Gidiyorum annemden izin almaya bu kardeş. Abi Giros'a gidebilir miyiz? Anacığım.
He?
Giros'a gidebilir miyiz?
Neden?
Bir şey hem kolanı alalım.
Evet, başka ne içiyorsunuz?
Bir de
Tamam, masanın üstünde kartım var, gidin gelin ama ben mutfakta falan hiçbir yerde bir şey götürmem, haberiniz olsun.
Evet, yarın gideceğim yani. Hadi. Acaba hangi... Efendim? Evet. Acaba hangi kartı alacağım? Allah'ım inşallah doğru kartı alıyorumdur. Gerçi iki tanesini alayım. Olmazsa diğerinden vereyim. İlk şu. Ya da bir tanesini bırakayım. Şu arkasında mavi, önünde siyah olan kartı bırakayım. Sarıyla gideyim.
Bro gel. Giros'a gidiyoruz. Ha? Giros. Hadi. Hadi. Gidelim arkadaşlar. Asansörde uzun videomuz geliyor.
Nereye gidiyoruz?
Giros'a, Giros'a.
Niye? Tamam hadi söyle.
Video çekeceğim. Sana La,
Ne videosu? Niye çekeceksin?
sana ne, sana ne?
Ne konusu?
Bir şeyler alacağım işte. Sana ne?
Çirkin gösteriyor. Zaten çirkin.
Ana çıktık.
Bir şey daha alacağım. Ben birleştiririm oraları merak etme. Ben niye buraya geldim lan? Tamam.
Amma kuş benim. Evet. Abim denedi, siz denemeyin. Bir de cips alacağım. Bir de kola alacağım. Annem dedi vallahi bunları. Abi. Abi. <laughs> Sana bakacağım diye oldu hepsi. Sana bakacağım. Bu nereden açılıyor? <laughs> Şu biberlerden çok seviyorum ya. Abi şu biberlerden. <laughs> Şaka. Bir Nisan.
Yiyecek bir şey bulmam lazım.
Ne?
Neyse. Kristal alalım. Kristal.
Abi şunu alsana.
Ben o kadar.
Abi şunu alsana. Abi şunu al. Abi alamıyorum.
Ver ver.
Alamazsın. Alamazsın sen.
Elimi aldım.
Sen bir bebeksin. Oha alalım şu an. Hadi.
Zaten
Abi ben kendime daha içecek seçmedim.
Evet, seç.
Abi şunu alabilir misin?
Neyi?
Yok ya, sevmiyorum onu.
Tamam, alayım.
Hayır, sevmiyorum onu da. One, two, three. Bugün el yapımı tepsi yapıyoruz.
Şimdi ya. Onun tarif her yerde var zaten.
Nasıl yapılıyor?
Google'dan bakarım.
Harika mı? Yok şey Hatice şey teyzemiz şey <laughs> maden suyuyla yapıyordu.
Hayır.
İkisi beraber mi?
Evet.